Öğretmen maaşından bağlama aldı. Çocuğun yeteneğine inanıyordu. Baba öğrenince çıldırdı. "Oğlum çöpçü olacak" diye bağırdı. Bağlamayı aldı, yere çaldı, kırdı. Ama öğretmen pes etmedi. Yeni bağlama aldı ve her şey değişti. Merhaba sevgili dostum, ben rüyaların ve kaderlerin anlatıcısıyım. Başlamadan önce Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalımıza abone olmanızı ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Kucak dolusu sevgiler, hikayenin tadını çıkarın. Adana'nın 1966 yılı Ferdi Tayfur için okul yılıydı. 15 yaşındaydı, ortaokul son sınıf. Fakir bir ailenin çocuğu. Babası mahalle çöplerini topluyordu. Annesi evlerde temizlik yapıyordu. Ferdi'nin geleceği belliydi. Babası gibi çöpçü olacaktı. Ama bir öğretmen bunu kabul etmiyordu. Necati öğretmen 40 yaşında müzik öğretmeniydi. Yıllardır aynı okulda çalışıyordu. Çocukları severdi. Ama bazı çocuklar özeldi. Ferdi özeldi. O gün müzik dersiydi. Necati öğretmen sınıfa bağlama getirmişti. "Bugün kim çalmak ister?" Çocuklar utangaçtı. Kimse el kaldırmadı. "Haydi, sadece bir deneme, korkmayın." Ferdi arka sırada oturuyordu. Yavaşça elini kaldırdı. Necati öğretmen gülümsedi. "Ferdi gel." Ferdi öne geldi. Bağlamayı aldı. Elleri titriyordu. İlk defa tutuyordu. Ama bir şey oldu. Ferdi tellere dokundu, ilk notayı çaldı. Sonra ikincisini, sonra üçüncüsünü. Doğal bir uyum vardı. Sanki bağlama onun için yaratılmıştı. Necati öğretmen dondu. Bu ne böyle? Bu çocuk hiç öğrenmeden nasıl çalıyordu? "Ferdi, daha önce bağlama çaldın mı?" "Hayır öğretmenim." "Hiç mi?" "Hiç. İlk defa." Necati öğretmen şok oldu. Bu çocuk doğal yetenekti. Ham elmas. Yontulmalıydı. Ders bitti. Ferdi gitmeye hazırlandı. Necati öğretmen çağırdı. "Ferdi, bir dakika." "Evet öğretmenim." Sen müziği seviyor musun?" Ferdi başını eğdi. "Bilmiyorum. Hiç düşünmedim." "Ama iyi çalıyorsun. Çok iyi."
Teşekkür ederim. Sen şarkı söyler misin? Ferdi utandı. Bazen. Evde, kimse yokken. Bana söyler misin? Şimdi. Ferdi tereddüt etti. Ama Necati öğretmenin gözlerinde samimiyet vardı. Ferdi söyledi. Basit bir türkü. Ama sesi içten geliyordu. Acı vardı. Umut vardı. Necati öğretmen ağladı. İçinden, dışarıya belli etmeden. Çünkü biliyordu. Bu çocuk özeldi ve kaybedilmemeliydi.
Ferdi, sen bağlama öğrenmelisin, düzgünce. Ama öğretmenim, benim param yok. Ailem fakir. Ben bilirim. Ama sen yetenek varsın. Bu kaybedilmemeli. Ne yapabilirim ki? Necati öğretmen düşündü. Sonra bir karar verdi. Çılgın bir karar. Ben sana bağlama alacağım. Ferdi inanamadı. Ne? Ben sana bağlama alacağım. Sen öğreneceksin. Ama neden? Çünkü sen özelsin ve ben buna inanıyorum. Necati öğretmenin maaşı 1000 liraydı. Kıt kanaat geçiniyordu. Karısı Ayşe evde bekliyordu. İki çocukları vardı. Küçük ev, küçük bütçe. Ama bir bağlama 150 lira idi. Necati eve döndüğünde karısına söyledi. Ayşe, bir öğrenciye bağlama alacağım. Ayşe şaşırdı. Ne? Bizim paramız zor yetiyor. Sen başkasına bağlama mı alacaksın? O çocuk özel, yetenekli, kaybedilmemeli. Ama Necati, bizim çocuklarımız var. Onların ihtiyaçları var. Biliyorum. Ama bu bir yatırım. Bu çocuk bir gün büyük olacak. Ben biliyorum. Ayşe başını salladı. Sen iyisin Necati. Çok iyisin. Ama bazen fazla iyisin. Ama Necati kararlıydı. Ertesi gün çarşıya gitti. Müzik aleti dükkanına. En ucuz bağlamayı aldı. 150 lira. Maaşının onda biri. Okula götürdü. Ferdi'yi çağırdı. Al. Bu senin. Ferdi inanamadı. Öğretmenim, bu benim mi? Evet. Artık senin. Öğren, çalış, başarılı ol. Ferdi ağladı. İlk defa biri ona böyle bir şey vermişti. İlk defa biri ona inanmıştı. Teşekkür ederim öğretmenim. Ben size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Başarılı ol. Bu benim teşekkürüm. Ferdi bağlamayı eve götürdü. Mutluydu. Hayatında ilk defa kendine ait bir şeyi vardı. Kıymetli bir şeyi. Eve girdiğinde babası Hüseyin oturuyordu. Yorgundu. Çöp toplamaktan geliyordu. Ne o elindeki? Diye sordu. Bağlama baba. Öğretmen aldı. Hüseyin durdu. Öğretmen mi aldı? Evet, Necati öğretmen. Dedi ki ben yetenekliyim, öğrenmeliyim. Hüseyin'in yüzü değişti. Yetenek mi? Sen bağlama mı çalacaksın? Evet baba, ben müziği seviyorum. Hayır. Ferdi şaşırdı. Ne?
Hüseyin ayağa kalktı. "Hayır dedim, sen müzik falan yapmayacaksın." "Ama baba." "Sen benim oğlumsun. Sen çöpçü olacaksın, benim gibi. Bu ailenin geleneği." "Ama baba, ben müzik yapmak istiyorum." "Müzik seni doyurur mu? Müzik para getirir mi? Hayır, sen çalışacaksın, benim gibi." Annesi Fatma araya girdi. "Hüseyin çocuk istiyor. Neden engel oluyorsun?" "Sen karışma kadın, ben bilirim. Bu çocuk hayal peşinde koşacak, sonra aç kalacak." Ferdi ağlamaya başladı. "Baba, lütfen. Sadece öğrenmek istiyorum." Hüseyin bağlamaya baktı. Öfke vardı, korku vardı. Çünkü biliyordu. Eğer oğlu müzik yaparsa kendisinden farklı bir yola girecekti. Ve Hüseyin değişimden korkuyordu. "Ver onu!" diye bağırdı. "Hayır baba, ver dedim." Hüseyin bağlamayı Ferdi'nin elinden kaptı ve yere çaldı. Bağlama parçalandı. Teller koptu. Gövde çatladı. Ferdi çığlık attı. "Hayır, babam ne yaptın?" Hüseyin soğuk soğuk baktı. "Sen çöpçü olacaksın, anladın mı? Müzik falan yok." Ferdi yere çöktü. Kırık bağlamayı topladı. Ağlıyordu. İlk defa sahip olduğu şeyi babası kırmıştı. Fatma da ağlıyordu. "Hüseyin, sen ne yaptın? O öğretmen para verdi. Çocuğun hayalini kırdın." "İyi yaptım. Şimdi gerçekçi olacak."
Ertesi gün Ferdi okula gitti, yüzü düşüktü, gözleri kızarmıştı. Necati öğretmen gördü. "Ferdi, ne oldu?" Ferdi anlattı. Her şeyi, babasının tepkisini, bağlamayı kırmasını, her şeyi. Necati öğretmenin kalbi kırıldı. O çocuk için para vermişti, umut vermişti ve bir baba onu kırmıştı. Ferdi, üzülme, hallederiz. "Nasıl hallederiz öğretmenim? Babam istemiyormuş. Ben artık müzik yapamam." "Hayır, sen yapacaksın. Ben sana söz veriyorum." O gün Necati öğretmen Ferdi'nin evine gitti. Kapıyı çaldı. Hüseyin açtı. "Kim o?" "Ben Necati, Ferdi'nin öğretmeni." Hüseyin'in yüzü sertleşti. "Ne istiyorsun?" "Konuşmak istiyorum. Ferdi için." "Konuşacak bir şey yok. O çocuk çöpçü olacak. Müzik falan yok." Necati sakin kaldı. "Hüseyin Bey, anlıyorum siz oğlunuz için endişeleniyorsunuz. Ama o çocuk yetenekli. Gerçekten yetenekli. Eğer şans verilirse büyük olabilir." "Büyük mü? Müzikle mi?" "Hayır, müzik dilencilik işidir. Ben oğlumu dilenci yapmam."
Müzik dilencilik değil, sanat ve Ferdi sanatçı olabilir." Hüseyin güldü. "Sanatçı? Sen hayalci bir adamsın. Benim oğlum gerçek dünyada yaşayacak, senin hayal dünyanda değil." Ama "Git, benim oğlumu rahat bırak, yoksa şikayet ederim." Necati öğretmen gitti ama pes etmedi. O gece karısı Ayşe'ye söyledi. "Ayşe, yeni bir bağlama alacağım. Ferdi için." Ayşe şok oldu. "Ne? Necati, ilki kırıldı. Yine mi alacaksın?" "Evet, o çocuğun yeteneği kaybolmamalı. Baba engel olabilir ama ben engellemeyeceğim." "Ama Necati, paramız yok. İlki zor aldık. Şimdi yine mi?" "Evet, ben inanıyorum. O çocuk bir gün büyük olacak ve ben ona destek olacağım." Ayşe ağladı. "Sen çok iyisin Necati, çok iyisin. Keşke herkes senin gibi olsa."
Necati gülümsedi. "Ben sadece bir öğretmenim ve görevim çocuklarımın geleceğini korumak." Ertesi gün tekrar çarşıya gitti. Yine 150 lira. Yine maaşının onda biri. Yeni bağlama aldı. Okula getirdi. Ama bu sefer Ferdi'ye vermedi. "Ferdi, bu bağlama burada kalacak. Okulda. Babam bilmeyecek. Sen buraya gel, her gün çalış. Anlaştık mı?" Ferdi ağladı. "Öğretmenim, siz benim için yine para mı harcadınız?" "Evet. Çünkü ben sana inanıyorum. Ve bir gün sen bana teşekkür edeceksin." "Ben size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum." "Başarılı ol. Bu yeter." Aylar geçti. Ferdi her gün okulda kaldı. Necati öğretmen ona ders verdi. Bağlama, şarkı, her şey. Ferdi hızla öğrendi. Çünkü yeteneği vardı ve inanç vardı. Ama bir gün Hüseyin öğrendi. Bir komşu gördü. Ferdi'yi okulda bağlama çalarken. Hüseyin'e söyledi. "Hüseyin, oğlun hala müzik yapıyor, okulda." Hüseyin çıldırdı. Okula gitti. Sınıfı buldu. Kapıyı açtı. Ferdi çalıyordu. Necati öğretmen dinliyordu. "Ne oluyor burada?" diye bağırdı Hüseyin.
Ferdi korktu. Bağlamayı bıraktı. Necati öğretmen ayağa kalktı. "Hüseyin Bey, lütfen sakin olun." "Sakin mi olacağım? Sen benim oğluma rağmen müzik mi öğretiyorsun?" "Evet. Çünkü o yetenekli ve engellenemez." "Ben engellerim. Ben babasıyım." "Baba olabilirsiniz. Ama yanlış yapıyorsunuz. O çocuk büyük olacak. Siz engel oluyorsunuz." Hüseyin bağlamaya baktı. "Yine bağlama mı aldın?" "Evet." "Kaç para harcadın?" "Önemli değil." "Benim oğlum için senin paran mı harcanacak?" "Evet. Çünkü ben ona inanıyorum. Siz inanmıyorsanız ben inanıyorum." Hüseyin öfkeyle titriyordu. Ama bir şey gördü. Necati öğretmenin gözlerinde kararlılık vardı. Bu adam pes etmeyecekti. "Sen deli misin?" dedi Hüseyin. "Hayır. Ben sadece bir öğretmenim ve görevim çocuklarımın geleceğini korumak. Siz babasınız ama ben öğretmeniyim. Ve ben biliyorum, Ferdi özel." Hüseyin sessizce baktı. Sonra döndü gitti. Ama giderken söyledi. "Bir gün pişman olacaksın." Necati gülümsedi. "Hayır. Bir gün teşekkür edeceksin."
Yıllar geçti. Ferdi liseyi bitirdi. Necati öğretmen ona destek oldu. Bağlama dersleri, şarkı dersleri, her şey. Ferdi artık çok iyiydi. Bir gün Ferdi gazinoda çalışmaya başladı. Şarkı söylüyordu. İnsanlar beğeniyordu. Para kazanıyordu. Babası Hüseyin gördü. Şaşırdı. Oğlu para kazanıyordu. Müzikle. Düşündüğünden fazla. Ama hala kabul etmiyordu. 2 yıl sonra Ferdi Tayfur İstanbul'a gitti. Plak çıkardı, radyoda çaldı, ünlü oldu. Hüseyin radyoda oğlunun sesini duydu. İnanamadı. Oğlu ünlü olmuştu. Müzikle. Bir gün Ferdi Adana'ya döndü. Evine geldi, babası oturuyordu. "Baba," dedi Ferdi. Hüseyin başını kaldırdı. Oğluna baktı. Ünlü oğluna. Ben yanılmışım," dedi Hüseyin. Gözleri doldu.
Sen haklıymışsın. Öğretmen haklıymış. Ben yanılmışım." Ferdi sarıldı babasına. "Seni seviyorum baba." Hüseyin ağladı. İlk defa oğlunun önünde ağlıyordu. "Ben seni engellemeye çalıştım. Ama sen başardın. Affet beni." "Zaten affettim baba." Bir hafta sonra Ferdi, Necati öğretmeni ziyaret etti. Yaşlı evde oturuyordu. Emekli olmuştu. "Öğretmenim," dedi Ferdi. Necati öğretmen gülümsedi. "Ferdi, ünlü Ferdi Tayfur." Ferdi sarıldı. "Öğretmenim, hepsi sizin sayenizde." "Hayır, senin yeteneğin sayesinde." "Ama siz bana inandınız. İki bağlama aldınız. Paramız yoktu. Ama siz harcadınız. Neden?" Necati gülümsedi. "Çünkü bir öğretmenin görevi, çocuklarının geleceğini korumaktır. Ben seni korudum ve sen başardın." Ferdi bir zarf çıkardı. "Bu sizin, iki bağlamanın parası, 1000 kat fazlası." Necati başını salladı. "Hayır Ferdi, ben para için yapmadım. Biliyorum ama lütfen kabul edin. Sizin sayenizde ben buradayım." Necati zarfı aldı. Ağladı. "Teşekkür ederim Ferdi. Ama en büyük ödül senin başarın." Yıllar sonra gazeteciler Ferdi'ye sordu. "Kariyerinizde en önemli kişi kim?" Ferdi cevap verdi. "Necati öğretmen. O bana iki bağlama aldı. İlkini babam kırdı. İkincisini aldı. Parasız. Sadece inançla. O olmasaydı ben bugün burada olmazdım." Necati öğretmen yaşadı. Uzun yaşadı. Ve her gün radyoda Ferdi'nin sesini duydu. Ve her seferinde gülümsedi. Çünkü biliyordu. O bir çocuğun hayalini kurtarmıştı. İki bağlamayla. Mahalle Necati'den bahsetti. O öğretmen, gerçek kahraman. Çocuğa iki bağlama aldı. Kendi parasından. Öğretmenler Necati'yi örnek gösterdi. İşte gerçek öğretmen. Para değil, inanç. Ferdi her konserinde dedi. "Necati öğretmen benim babam gibiydi. Bana inandı. Param yoktu. O harcadı. Babam kırdı, o yenisini aldı. Böyle öğretmen var mı? Var ve o benim meleğimdi."
Necati öldüğünde Ferdi cenazesinde söyledi. Binlerce insan ağladı. Mezar taşına yazdı: "Necati öğretmen. İki bağlamayla bir hayat kurtaran adam." Ve her yıl Öğretmenler Günü Ferdi o mezarı ziyaret etti. Bağlama götürdü, söyledi. Sadece onun için. Çünkü biliyordu, o öğretmen olmasaydı o ses olmazdı. Ferdi Tayfur Efsaneleri kanalını beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Öğretmenlerin gücü, inanç ve fedakarlık. Bu tür ilham verici hikayeleri kaçırmayın. Kanalımıza katılın. Yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.